B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Dev derbinin ilk yarının son saniyeleri oynanıyor. Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğü var Fenerbahçe karşısında. The Futbol'da devre arasında Bışar'la beraber yayındayız. Bışar, programa hoş geldin diyorum öncelikle.
Hoş bulduk arkadaşlar. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Evet, ilk yarıda kırk beş artı altıdayız. beş dakikalık bir uzatma vardı. Sonlarına doğru geldik. Genel olarak ilk yarıyı nasıl değerlendiriyorsun Bışar? Sané'nin atmış olduğu bir gol var ve Fenerbahçe'nin de iptal edilen bir golü var. Pozisyonlara geleceğiz.
Evet, hepsini birazdan detaylandıracağız ama tabii şunu söylemek lazım. İlk yarıda özellikle ilk yirmi otuz dakika, belki yirmi yirmi beş dakika kadar gerçekten maçın, tarihin en sıkıcı maçlarından birini izliyorduk ve oynuyor, görüyorduk.
Evet.
Ve hani ya acaba bu iş daha ne kadar böyle gider, nereye doğru evrilir, bu kadar sıkılacak mıyız gerçekten derken bir anda maçın hikayesi bambaşka bir yere doğru gitti.
Bambaşka hale geldi.
Nasıl bambaşka bir yere doğru gitti? Önce Galatasaray bazı ataklar yapmaya başladı. Ardından Fenerbahçe golü yedikten sonra bazı ataklar yapmaya başladı. Birazdan detaylandıracağım ama tabii ki ya sona erdiyse şimdi gümbür gümbür başlayalım.
İlk yarıda sona erdi bu arada. İlk yarı sona erdi.
İlk tehlikeli atak, Samet notumu almışım. Duran top organizasyonu ile İlkay kenara geliyor, ortayı açıyor. Osimhen'in kafası, top dışarı çıkıyor. Dakika yirmi yediden itibaren, yani aslında yirmi üç yirmi beşten itibaren Galatasaray geldi. Çok uzun bir pas yapmaya başladı Galatasaray. Topu çevirdi, çevirdi, çevirdi. Soldan Barış geriye geldi falan derken Sara çok iyi bir şut attı. Az farkla dışarı çıktı. Ederson uzun oynadı. Davinson'u indirdi. İsmail ve yanlış hatırlamıyorsam birisi daha, hatırlamıyorum ismini, çarpışınca top Sané'ye geldi. Sané Barış'a, Barış kontrol edemedi Sané'ye. O dakikadan itibaren Sané'nin resitalini gördük. Bir çalım Alvarez'e, öbür çalım Skriniar'a, bir şut Oosterwolde'ye nişanla döndü, gol oldu.
Skriniar.
Galatasaray Kadıköy'de bir kez daha bir sıfır öne geçti. Derken Galatasaray bu sefer ister istemez e, acaba böyle oyunu veriyor mu ya, ya dönmeye başladık. Yani Fenerbahçe ciddi ataklar bulmaya başladı. Ama ilk tehlikeli atak dediğimiz diyebileceğimiz kırkıncı dakikada Semedo geldi. İçeriye yerden kesti. En-Nesyri vuracakken Kazımcan müdahale etti.
Defans çıkardı.
Ardından yine Semedo iyi kesti. E, Davinson aşırttı. Asensio vurdu, top dışarı gitti. Ve beklenen an köşe vuruşu geldi. İçeriye saçma sapan bir top pozisyon. Hadi topun canı var derler ya.
Top canlandı.
Top ağlaya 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 kalenin içine girdi. Ama Skriniar'ın eli çok açıktı. Tahmin ediyorum ki kimse bu pozisyonla ilgili bir şey söyleyemez. Son saniyelerde bir iki atak olmuşsa affola, tabii ki maçın heyecanından oraya göremedik. Galatasaray deplasmanda bir sıfır önde. İlk yarıda işler Galatasaray'ın lehine işliyor.
Evet arkadaşlar, açılışı yedi bin ile yaptık. Lütfen yayınımıza bir beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Atmış olduğun süper chatleri yayının sonlarına doğru okuyacağız. Bilginiz olsun. Sen Galatasaray'ın Bışar ikinci yarıda nasıl bir oyun planıyla çıkacağını, Fenerbahçe'nin de nasıl bir oyun planıyla çıkacağını düşünüyorsun? Fenerbahçe artık gol aramaya başlayacak. Çünkü gole ihtiyacı olan takım Fenerbahçe.
Evet.
Galatasaray da buradan geçiş oyunuyla farkı daha da artırabilir mi? Böyle bir ihtimal de var mı? İstatistikleri de getirelim arkadaşlar. Ekranda kalsın.
Şimdi sevgili Samet, evet istatistikler ekranında kalırsa çok iyi olur. Şimdi bakıyorsun ilk yarıya, aslında Fenerbahçe'nin kendi evinde ilk yarıda isabetli şutunun olmaması başlı başına Galatasaray'ın merkezi ne kadar iyi kapa. Diyor ki Galatasaray, kardeşim bana gelemezsin. Benim merkezden bana gelemezsin. Şut attırmıyorum. Kenar ortalara git dene. Ama orada da ben senin oyun aklın, ak, zekan kim? Asensio. Asensio top oynatmıyorum. X S kalktı ekran. E, Asensio top oynatmıyorum. Asensio'yu kilitledi Galatasaray. Fenerbahçe'nin oyun aklı kilitlendi. Bu sefer Ederson uzun attı. Kerem'e orada da bir kabus. Kara kabus. Davinson her topu aldı. Her topu aldı. Nene diye bir futbolcu zaten neredeyse ilk yarıda sahada falan yok. Top Galatasaray'ın istediğinde gibi üzerinde kaldı. Ama Fenerbahçe'nin istediği daha da topu Galatasaray'a vermek iken bunu da başarttırmadı Galatasaray. Topu eşit dağıttı. Böylelikle Fenerbahçe ligde ve Avrupa'da en belirgin özelliği olan geçiş ve baskın atak özelliklerini kullanamadı. Galatasaray burada da büyük bir avantaj yakaladı. Gol beklentileri her ikisinin de düşük. Rakip ceza sahası son anlarda Fenerbahçe'nin biraz daha yüksek olmuş olabilir.
Galatasaray üç kere girmiş ama gol de geldi.
Ama mesele burada şunu söyleyelim.
Gol de zaten rakip ceza sahası dışından geldi golle. Öyle bakmak lazım.
Nicelik değil, nitelik. Galatasaray özellikle oyunu şöyle ayıralım. İlk yirmi dakika sahada futbola dair bir şey yok. Bir amatör küme mücadelesinden hallice. Ama sonra ne oldu? Galatasaray yirmi yirmi beşten sonra yirmiden itibaren dedi ki bir dakika beyler. Bir dakika. Son üç yılın şampiyonu benim. Osimhen'i, Sané'si, Barış'ı, Torreira'sı, Lemina'sı, Davinson'u, hatta otuz milyonluk Uğurcan'ı olan benim dedi. Oyuna ağırlığını koydu. Bir anda Öyle bir kadro kuruyorum ki şampiyonluk gerektirmeyecek denilen gerçek kadronun kim olduğunu gösterdi. Oyun ağırlığını koyduğu andan itibaren Fenerbahçe sudan çıkmış balık gibi oldu. Gerçekten oyun kuramadı. Hele hele kalecisi Ederson olanın stoperi Skriniar'le Oosterwolde olamaz. Neden? Çünkü topu oyuna kuramıyorlar. Ederson bakıyor arkadaşlarına. Beklere gidiyor. Kazımcan geliyor. Barış geliyor. Sağdan Sane geliyor. Sara yaklaşıyor. Hop bir anda Fenerbahçe oyun kurulumunu gerçekleştiremiyor. Merkezde Torreira'nın hep böyle tehditkar baskıları var. Oyun kurulumu için İlkay geride bekliyor. Bugün Torreira ile Sara'nın arkasında.
Saray'ı biraz daha önde görüyoruz.
Sara'yı hatta Torreira'yı da daha önde görüyoruz. Dolayısıyla
Bir saniye. Arkadaşlar anlık olarak on altı bin kişiyiz. Lütfen bir yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım.
abonelik.
Desteklerinizi bekliyoruz. Destekleriniz bizim için önemli. E, yedekler gelsin mi ekranlara? Bir önce Fenerbahçe'nin yedeklerini alalım istersen.
Gümbür gümbür bir abonelik istiyorum. Hadi arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin yedeklerini, ondan sonra Galatasaray'ın yedeklerini getirelim beyler.
Şimdi Fener ne yapmalı, Galatasaray ne yapmalı?
Fener ne yapmalı? Galatasaray ne yapmalı? İş oraya geldi. Oyun ne tarafa doğru dönmeli? Galatasaray skoru aldı ama sağ kenarında da Bışar Okan Buruk'u oldukça agresif görüyoruz.
Evet, çok normal. Çünkü bu
Sarı kart görme ihtimaline karşı Yasin Kol da gitti bir uyardı hocam, bir sakin ol otur diye. Aksine Tedesco'yu da çok biz sakin gördük. Ama Sané'nin atmış olduğu gol, Fenerbahçe'nin verilmeyen golü sonrası artık bu işler tersine döner mi ikinci yarıda da?
şimdi sevgili Samet. Şimdi sevgili Samet. Bu maç Okan Hoca da biliyor. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Birbirimize yalan söylemeyelim. Okan Hoca da çok tedirgindi. Formda olan Fenerbahçe çünkü. Havaya giren Fenerbahçe, rüzgarı arkasına alan Fenerbahçe. O yüzden Okan Hoca da bir acaba ya, ya acaba gider mi maç demedi değil. Diyor.
Bir hissetti.
İster istemez. Dolayısıyla gergindi. Ama bildiği, alıştığı, herkesin sevdiği, tuttuğu, peşinden kitleleri sürükleyen Galatasaray oyunu bir kez daha sahada olunca Okan Hoca da şöyle bir rahatlamıştır. Şu dakika itibariyle muhtemelen Okan Hoca diyor ki tamam oh be rahatız. Hadi şimdi yürüyelim, neler yapabiliriz konuşuyordur. İkinci yarı daha daha farklı neler yapabiliriz? Bu takımı ikinci gole atı hazırlayabilir miyiz? Şimdi Galatasaray'ın yapması gereken, abi Galatasaray sakin kalacak. Sakin kalacak çünkü oyun şu anda Galatasaray'ın istediği bir oyun. Nasıl yani oyun Galatasaray'ın istediği bir oyun? Rakip üzerine üzerine gelecek gümbür gümbür.
Evet.
Bunun başka yolu yok. Rakip üzerine gelecek. Galatasaray ne yapacak? Galatasaray da o sırada bekleyebildiği kadar bekleyecek ve Liverpool'a ne yaptıysa, Bodo'ya ne yaptıysa, hatta ve hatta Ajax'a ne yaptıysa aynı muameleyi çekecek. Yani kaptığı toplarla, bu kadar kaliteli oyuncu grubuyla hızlı hücumlara gidecek ve sonuç alacak. O yüzden burada Galatasaray'ın istediği oyun ama kenar ortalara dikkat etmesi lazım Galatasaray'ın. Çünkü En-Nesyri gibi çok uzun bir oyuncu var. Muhtemelen oyun böyle devam ederse Talisca da hemen oyuna girecektir. İsmail'in ya da Alvarez'in yerine oyuna girecektir.
E sen ikinci yarıda direkt bir değişiklik bekliyor musun Fenerbahçe'de oyun akışında?
Ben ikinci yarıda hemen
Bir En-Nesyri hamlesi, En-Nesyri'nin çıkıp ya Talisca'ya da Duran'a dönüş yapar mı Tedesco orada?
ben
Çünkü Fenerbahçe genelde En-Nesyri topu bulaştırdığında hep sürekli ayak, ayağına pas atıyor ve bir iki pozisyonda da İlkay dahi Eder, En-Nesyri'den ikili müdahale kazanıyor yani.
geriden gelip aldı topu.
İkili mücadele kazanıyor.
Bravo. Ben açıkçası orada bir oyuncu değişikliğine gidileceğini Kısa vadede görmüyorum çünkü Fenerbahçe kalabalıklaşıyor önde. O yüzden özellikle kenar ortalardan da, yani merkezi çok ciddi kapatmış durumda Galatasaray. Kenar ortalardan da yararlanabilmek adına bana kalırsa orada e, bir Talisca hamlesi Fenerbahçe'nin gol yollarında daha etkin olmasını sağlar.
Kerem Aktürkoğlu için son on beş dakika diyebilir miyiz Bışar? Artık kendi rüştünü isabet, isa, e, ispat etmesi için Galatasaray olur da Davinson Sanchez'le Kerem Aktürkoğlu'nu bir on beş yirmi dakika daha kitlerse en azından Kerem Aktürkoğlu daha da down olur ve büyük ihtimal Tedesco da onu çıkartır artık.
Yani Kerem şimdi şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun şu anda oyunun
Golü de kendi atmış gibi sevindi, taraftarları da ayağa falan kaldırmıştı ortada.
oyun, oyunun içinde çok olmadığını söylemek zorundayız. Yani Kerem Aktürkoğlu oyun içerisinde çok hayır yok. Ama bir köşe vuruşu organizasyonunda da iyi bir ortayla duran toplarda etkili olabileceğini gösterdi bizlere. O, hoca Kerem'i alır mı oyundan? Yani ben olsam alırım çünkü gerçekten çok etkisiz. E, ama Nene de çok etkisiz bu arada.
Evet.
Yani orada
Kazımcan inanılmaz bir şekilde Nene'ye üstünlük sağladı gibi gözüküyor Bışar, garip bir şekilde.
yani Nene'nin genel olarak o, oyunun içerisinde çok bir varlık gösterdiği yok.
Hani kimsenin beklemediği bir e, tarz.
Kazımcan da oyun anlamında hatalar yapsa da öyle kritik anda bir mesela pozisyon, al, pozisyon alma anlamında bazı hatalar vardı. İyi niyetli çocuk. Ama sevgili Samet öyle bir anda geldi müdahale etti ki Semedo'nun ortasında gol oluyordu. O pozisyon goldü. Gerçekten canını dişine takarcasına bir müdahale etti. O yüzden Kazımcan'ı kutlamak lazım. Yani Galatasaray bak çok fazla duran top kullandırtırıyor, içeriye çok orta açtırtırıyor. Bunların sonu gol olur.
Peki ikinci yarıda Galatasaray'da oyunun akışına göre eğer Fenerbahçe bir sıfır bir biri yakalayamazsa dakika altmış beş yetmiş gibi bir Yunus hamlesi gelir mi geçişlerde üstünlüğü sağlayabilmek adına?
Yani şimdi şunu söyleyelim. Galatasaray'da eğer Yunus bir otuz dakika top oynayabilecek ise geçişler olsa da olmasa da yani oyun bir bire de dönse Yunus oyunu açar. ikiye bir yapar, şut atar. Ama oyun geçişe dönse bile mesela orada bir e, belki Sara Yunus değişikliği Galatasaray'a geçişlerde korkunç büyük avantaj sağlayabilir.
Yunus'u on numarada değerlendiriyorsun sen.
Osimhen Yunus on numarada. Tabii Yunus kesinlikle on numarada.
Kanat Barış Alper ve Sané yine sahada kalacak şekilde Yunus'un da on numarada var olacak.
Hayır. Kalıcı çünkü geçişin tillahı bu adamlar.
Tamam.
Osimhen tabii biraz sakatlık korkusu da var. Yani orada e, ya böyle bir tehdit olduğu zaman sakatlıktan falan çekindiğini hissettiriyor bize. O hani ısıran, korkunç derecede önde baskı pres yapan Osimhen yok. Çok da normal. Sakatlıktan yeni döndüğü belli oluyor.
Bir pres yaptı bir kere onların da.
Lemina'nın Lemina'nın bitiriciliği, süpürücülüğü, özür diliyorum, çok önemli.
O önemli. Lemina, Lemina şu anda abi Galatasaray'ın herhalde başka bir stopere de ihtiyacı da kalmamış gibi duruyor.
Duvar gibi. Duvar gibi, duvar gibi. Hatta bu akşam
Sol ayaklı olsaymış Lemina, Galatasaray Davinson Lemina devam edermiş abi.
devam eder. Bu akşamdan itibaren muhtemelen Galatasaray Davinson'u sağ bek, Singo'yu sağ stopere döndürecek.
Dur şunu unutmayalım. Şunu unutmayalım. Anlık olarak on beş bin kişiyiz arkadaşlar. Lütfen yayınımıza bir beğeni atalım. Şunu da soralım Bışar'a. Uğurcan verdi mi bir e, emare, kötü bir emare verdi mi sana golle? Bir golde bir konsantrasyon eksikliği, o topa öyle yatılır mı?
Ya
Yani hani yuvarlana yuvarlana giden bir gol.
Uğurcan da o gol, gol iptali oldu.
Hata. Sence hata mı?
O gol iptalinde aslında esasen Uğurcan'ın top böyle önünde Alvarez'e sektiği için, Alvarez çarptığı için kontrpide kaldı. Ama kontrpide de kalsan o golü yememesi lazım. Ya o elinin altından falan tabii topu ağlıyordu.
Çok yavaş giden bir top. Birazcık hızlı gitse tamam okey de Ederson'unki mesela hızlı gidiyordu.
Topu ağlıyordu yani.
Sané'nin çarptı ama top ağlaya ağlaya gitti.
O, o hiç olacak bir pozisyon değildi. Büyük bir talihsizlikti. Ama en azından Skriniar'ın el pozisyonu Galatasaray'ı tekrar hayata döndürdü. Çok net bir uyarıdır, bir mesajdır bu aslında Galatasaray'a.
Hakemle ilgili ne düşünüyorsun? İlk yarıyı nasıl yönetti Yasin Kol?
Yani ilk yarıda bir, bir zaten Semedo'nun sarı kartı vardı. Bence yerinde bir sarı kart.
Lemine'ye bir sarı kart verdi. kırkıncı dakikada.
Oraya belki atlamışımdır, içeri gittim geldim.
Lemine sarı kartlı şu anda abi.
O bir tehlike ve riski olur. Hani kusura bakmasın izleyicilerimiz de stüdyoya çıkarken görmüş olabilir. Orayı atlamış olabilirim. Ama onun dışında ben hakemi şu dakikaya kadar herhangi bir aksilik görmedim. Beğendiğimi de söyleyebilirim.
Evet, hızlı bir şekilde süper chatlere geçelim. Seri seri okuyalım.
Ama önce arkadaşlar herkesten kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Şu güzel akşamda haydi abone olun oldurun, kanalımız daha da kuvvetlensin sayenizde.
Engin, Lemine'ye kart veren hakem amatörde maç yönetemez. Mehmet Emin Kartal, hakem abiler Fenerbahçe'yi penaltı jokeri verir mi? Kabal sıfır yedi, Galatasaray kaçıncı dakikada kırmızı görür? Hakemin ilk hedefi Lemina gibi. Holigan Sport son dakika Barış Alper'in penaltısı verilmedi. Görmedik. Stüdyoya çıkıyorduk. Derüzen Güres, Uğurcan büyük takım kalecisi midir? Emre Örgen, ikinci yarı Galatasaray'ın gollerini yazıyorum. Osimhen, Sara, Barış bir dört skor net. Özberk son anda Brown'un sarı kart görmesi gerekiyordu. Gaddarca basıyor adam, ağır çekim gösterirken yan hakemin de nasıl görüp bir şey yapmadığı ortada. Yusuf Taşkın son dakika VAR'a gitmedi, yüzde yüz penaltı yedi. Biz göremedik arkadaşlar. Stüdyoya çıkıyorduk. Demir Duman, Uğur Ataş, bir bakalım pozisyona en ince.
Erman Toroğlu da penaltı demiş mesela.
Cacık tarifi veriyorum. Ee, Çobani demiş. Ee, Holigan Sports, e, Lemina topa müdahale ediyor. Nasıl kart görüyor? Logomatik.
Bence penaltı değil arkadaşlar burada.
Sarı kart son e, Sarı kart son saniye ve penaltı haram yemek size şampiyonluk getirmez. Hep hak yiyen Fener'in ortada. Özkan Yalçın Sané'nin son dakika ayağı delindi. Nerede hakem demiş. Özgür Türkmen İlkay yerine Yunus oynasa orta sahayı deleriz demiş. Emre Öztürk ya Bışar Allah aşkına şans eseri gol. Artur Avcı her maç Fener'le oynasak on hafta kala şampiyon oluruz demiş. Dolap Dereleri Sabri Lemina'ya gösterilen komik sarı kart. Emre Önen Galatasaray banko kazanacaktı. Özberk e, ikinci yarının başına Galatasaray ikinci atacak. Engin beş yüz yetmiş bir. Yasin Kör, Yasin Kol Lemina yatabilir demiş. E, Şişa Maker e, altıncı yıldızı çıkartıp susturacaklar demiş. The Özberk Alvarez'e hareketi Lemina'nın hareketinden fark e, fenaydı. Burak Baş e, bu skor başkalarına gelsin, adamsın Bışar, bağımlılık yapıyorsun, devam demiş.
Allah razı olsun, estağfurullah.
Anlık olarak on iki bin kişiyiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, sen pozisyona bakabildin mi Bışar noktada?
Baktım Barış'ın pozisyonu penaltı değil arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Değil mi diyorsun?
Penaltı değil. Barış'ın son dakika pozisyonu diyorsanız penaltı değil. Orada açıkçası ben o, e, bir temas olduğunu görmüyorum. Bir temas görmüyorum ben orada.
Evet, e, son olarak eklemek istediğim başka bir şey var mı Bışar? Karşılaşmanın ikinci yarısı birazdan e, başlay- başlayacak.
Başlayacak. Vallahi ikinci yarı inşallah daha da güzel olsun. İlk yarının ilk yirmi dakikası kötüydü. İkinci yarı inşallah daha güzel olsun. Gümbür gümbür maç izleyelim diyelim.
Bir soru soracaktım sana. Güzel bir soru soracaktım. Aklımdaydı da bak kaçırdım ben şimdi o soruyu. Aklımdan çıktı chat okurken. Sanchez'in sağ bek performansı nasıl buldun?
E, büyüleyici, az önce dedim onu ben. Yani bence
Mesela Singo sakatlıktan döndüğünde Sanchez, Singo, Singo sağ stoper, Davinson sağ bek.
evet o bu, bu düşünülebilir mesela.
Farklı bir noktaya doğru gider iş.
Yani ciddi ciddi Singo sağ stoper, Osimhen Osimhen diyorum, özür dilerim. Singo sağ stoper, Davinson sağ bek ciddi ciddi düşünülebilir yani.
Evet arkadaşlar, yayınımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. The Futbol'un bu bölümü YouTube'da iz, en çok izlenilen iki programdan birisi oldu devre arasında. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ederiz. Sözde Futbol'da maç biter bitmez Bışar Özbey ve Gökhan Dinç bizlerle beraber olacak. Dev, dev derbiyi konuşacağız. kırk beş dakika kaldı. Bakalım kırk beş dakika sonunda gülen taraf ne tarafı, neresi olacak? Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.